Bu akşam ne yapacağız? Bu akşam cep telefonuyla uzun pozlama yapacağız. Aynı fotoğraf makinelerinde olduğu gibi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ne diyoruz? Baş parmak. Selam arkadaşlar, bir amcaoğlu videosuyla yine karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra cep telefonu fotoğrafçılığı konusuna tekrar start verdik. Ve yine bir cep telefonu fotoğrafçılığı konusuyla karşınızdayım. Peki bu akşam ne yapacağız? Bu akşam uzun pozlama yapacağız. Yani cep telefonuyla aynı fotoğraf makinelerinde olduğu gibi uzun pozlama yapacağız. Araba farlarını çizgi şeklinde yapabileceğiniz o enstantaneleri yakalayabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Ekipmanlarımız neler? Hemen başlıyorum. Bunun için bir tane cep telefonuna ihtiyacınız var. Bir tane şöyle selfie çubuklarıyla beraber gelen bir kıskaça, yani şöyle telefonunuzu buraya takabileceğiniz bir kıskaça ihtiyacınız var. Bunun yanında bir tane de böyle bir ayak, bu tripod olabilir veya bunu sabitleyebileceğiniz bir sürü yöntemler var. Kısacası öyle söyleyeyim. Peki bunları sadece cep telefonuyla mı yapabiliyoruz? Hayır, buna bir de uygulama yardımı gerekiyor. Uygulamanın adını videonun sonunda vereceğim arkadaşlar. Bu uygulama iPhone kullanıcıları için, fakat Android kullanıcıları da videonun sonuna kadar beklesinler. Çünkü videonun sonunda bitiş kartına bir video daha ekleyeceğim. Daha önce Android uygulamaları için yaptığım bir videoyu link olarak vereceğim. Aynısını da Android kullanıcıları o uygulamayla yapabilirler. Ondan da bomba sonuçlar almıştım. İsterseniz fazla uzatmayalım. Haydi gelin bakalım bu uygulama nasıl çalışıyormuş. Birlikte görelim, sonuçlarına bakalım.
Bu uygulamada şu aşağıdaki çark düğmesine basıyorsunuz. Burada Capture Mode var. Burada isterseniz e, uzatma, yani daha doğrusu çizgileri e, göstereceğiniz şeyleri blurleyebilirsiniz. Yani bulanıklaştırabilirsiniz. Ben şimdi buradan e, hiç fazla uzatmadan asıl ayarlara geliyorum. Diğer ayarları siz kendiniz oynayarak yapabilirsiniz. Şimdi burada isterseniz kendi çekiminizi yapabiliyorsunuz. Otofokusu kilitliyorsunuz. E, veya işte e, kırmızı göz alma vesaire. Ama biz şu anda uzun pozlama yapacağımız için cep telefonuyla bizim ihtiyacımız olanı ben size direkt gösteriyorum. Ortadakine basıyorsunuz. Light Trail diye yazıyor. Orada ışık hassasiyeti diye bir şey var. Onu full'e çekiyorsunuz. Yani şu üsttekini full'e çekiyorsunuz. Alttaki de sizin pozlama süreniz. Yani ben bunu on beş saniye yaptım. Siz sekiz yapabilirsiniz. Ee, sonsuz yapabilirsiniz. altmış saniye yapabilirsiniz. on beş saniye yaptım ben. Ve şu anda aslında hazır. Ee, ekrana basıyorum ve parmağımla ekranın bir yerine dokunuyorum ki e, şu anda görüntüyü bir yerden odaklaması gerekiyor. Şu anda görüntüyü netledi. Ve netlediği görüntüyü şuradan kilitledim. Ve basıyorum. Çark başlıyor ve on beş saniye boyunca gördüğünüz gibi şu anda uzun pozlamamızı gerçekleştiriyor. Yuhuu!
Bir sürü çizgi oluştu. Süre biraz uzun olabilir. Kaydettim. Buradan kaydedebiliyorum veya buradan clear diyorum. Siliyorum görüntüyü. Bir daha yapalım. Bu sefer on beş saniye yapmayalım. sekiz saniye yapalım. Tekrar görüntüyü. Bu sefer görüntüyü nereden kilitleyelim? Hadi yukarıdan kilitledik bu sefer de. Basıyoruz ve sekiz saniye bir pozlama yapacak. Başladı. İşte budur. Bunu da kaydettik. Kaydet. Peki diğeri neydi? Ona bakalım. Motion Blur. Bunu işte buradan Blur, Motion Blur'u mesela ben buradan kaydetmeye başladığım zaman çekim başlıyor ve buradan geçen şeyleri daha yayarak, ışıkları daha yayarak çekiyor. Bunu gündüz bir yerde insan çekerken kullanabilirsiniz. İşlem böyle bitiyor. Geçiyorum, tekrar yapıyorum. Yine görüntüyü buradan yukarıdan kilitledik. Diğer ayara geliyorum. Low light'a. Low light'ta daha böyle zifiri karanlıkta yıldız pozlama vesaire yapmak istediğiniz zaman yapabileceğiniz, kullanabileceğiniz seçenek. Bunda da kıstım. dört saniye yaptım. Bakalım bunda ne yapacak bize. Başladı. Gördüğünüz gibi fazla ışı-, ışık hassasiyeti var. Yani I S O'yu yukarı çekmiş kadar oluyorsunuz. Ama buradaki, e, evler gayet net bir şekilde çıkıyor.
Ve gördüğünüz gibi artık cep telefonunda da şu meşhur araba farlarını, bir taraf kırmızı bir taraf beyaz olan araba farlarını çizgi haline getirebilirsiniz. Ve şimdi gelelim uygulamaya. Nedir bu uygulama? Hazır mıyız? Dum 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 dum. Hazır mıyız? Heyecan dorukta ve Slow Shutter. App Store'larda bu uygulamayı bulabilirsiniz. Uygulama ücretsizdir. Dilediğiniz gibi indirip fotoğraf çekebilirsiniz. Android kullanıcıları için de tekrarlıyorum arkadaşlar. Videonun altına hem App Store'dan indirdiğim Slow Shutter uygulamasının linkini ve Android kullanıcıları için bulduğum ve daha önce videosunu yaptığım uygulamanın linkini de bu videonun altına veriyorum arkadaşlar. Ama uygulamayı Android kullanıcılarının nasıl kullandığını birazcık, çünkü teferruatlı bir program, nasıl kullandığını öğrenmek için de Biraz daha bekleyin. Videonun sonunda o videonun linkini veriyorum bitiş kartıyla birlikte. Umarım o videoda fazlasıyla işinizi görür. Bana yorum yapın videonun altında. Dilediğiniz kadar sorular sorun, yazı yazın. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veremediklerimde muhtemelen gözden kaçırmış olduklarımdır. O yüzden bana bol bol videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bana mail atabilirsiniz. Çektiğiniz fotoğrafları da Instagram'da faal olan cep telefonu fotoğrafçılığı hesabımıza yükleyip cep telefonu fotoğrafçılığı etiketiyle paylaşırsanız ben her gün fotoğraflara bakıyorum ve hoşuma giden fotoğrafları da yine o galeride sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Baş parmak.